Gerçekten çok insanların başına aynı şekilde geliyor olması.
Çok teşekkür ederim ben de açıkçası. Sadece kamera kayıtlarından istasyon içi ve tren içindeki görüntülere ulaşmaya çalıştılar. Burada olması çok kötü bir durum, üzücü bir durum. Keşke adalet her şekilde yerini bulsa, tecelli etse. Ama bir tek sosyal medyada...
Temeli de sosyal medya olmuş oldu. Yani bir şey sosyal medyaya düşmediği sürece kesinlikle bir cezası olmuyor.
Evet. Maalesef. Ve umarım bu bir noktada artık değişir.
Siz şeyde Bağcılar'da mı çalışıyordunuz? Ne iş yapıyorsunuz?
Güngören'de optisyenim ben.
Ha,
Sabah rutin bir şekilde işe gidecektim. Güngören'de çalışıyorum, optisyenim. Saat 10:20 sularında toplu konutları metrosuna metroya bindim. Ardından ben metroda oturduktan sonra zaten şahıs metrodaydı. Şahsın Kayaşehir Merkez Durağı'ndan bindiğini düşünüyoruz. Oturdum, bir süre böyle bir süzmeye başladı açıkçası. Bakışlarından rahatsız oldum. Üzerimde bir uzun trench coat'um vardı. Bunun aslında kılık kıyafetle değil de zihniyetle alakalı olduğunu daha iyi anlıyoruz burada. Onun bana baktığını daha fazla anladığımda beni rahatsız etmeye devam etti. Üzerimi düzeltmeye başladım. Sol yanımda iki hanımefendi, sağ yanımda da bir hanımefendi vardı. Toplam 4 kişiydik. Elinde bir sırt çantası vardı. Sırt çantasını bacaklarının üzerine koydu. Sonrasında birkaç hareket yaptığını fark ettim ama emin olamadım. Kamera kaydını açtım. Kamera kaydında fark edip kaçmasını istemedim. O yüzden daha aşağıda tuttum. Bu sebeple yüzü çok fazla çıkmamış ama o an ne yaşadığımı ben de tam bilmiyorum. Kamera kaydından baktığım zaman cinsel organını çıkarıp oynadığını gördüm. Bariz bir şekilde de videoda aslında cinsel organı var. Sonrasında zaten benim bağırmamla beraber, ne yapıyorsun sen dememle beraber hemen çantasını alıp kalktı. O sırada da fermuarı açıktı zaten. İnsanlar, yani vatandaşlar sağ olsunlar ayaklandılar. Biraz da darp edildi şahıs. Ben yapmadım, ben bir şey yapmadım diyerek inkar etmeye çalıştı. Aslında diyoruz çünkü akli dengesi yerinde olmayan bir insanın çok fazla kendini savunabileceği de bir nokta yoktur. Ben yapmadım dedi ve sonrasında bir vatandaş madem sen yapmadın neden fermuarın açık diyerekten tepki gösterdi. Biraz daha ortalık kızışınca, daha çok insan bir araya gelince Onurkent durağında metro kapısı açıldı ve şahıs kaçtı.
Şikayetçi oldunuz.
Evet, Başakşehir Karakolu'na şikayette bulundum. İfademi aldılar, çok sağ olsunlar, ilgilendiler benimle. Aynı zamanda sosyal medyadan da bunu yürütmek istedim. Benim yerimde başka bir kadın olabilirdi. Yanımdaki hanımefendi korkusundan kimseye bir şey söyleyememiş mesela. Küçük bir kız çocuğu da olabilirdi. Yetişkin bir kadın da olabilirdi. Bir erkek de olabilirdi. Bunun aslında bir kadınla alakası yok. İnsan olmakla alakası var. Böyle bir şey olduğu için susmak istemedim. Bunu belirli mecralara taşımak istiyorum. Ki zaten bana şu soruldu. Şikayetçi, tanık olarak mı şikayetçi olmak istiyorsunuz yoksa bir davalı olarak mı? Ben bir tanık olarak değil, davacı olarak aslında şikayette bulundum. Yani bu sürecin peşini hiçbir şekilde bırakmayacağım. Sonuna kadar da devam edeceğim. Aynı şekilde avukatımla beraber de sürecin takibindeyiz. İfademi verdim. Yaklaşık bir saat öncesinde de karakoldan beni aradılar. Metroda saati sormak için, saatten tam emin olmak adına. Umarım bulunur. Çünkü bulunmazsa bunu bugün metroda yaptı, yarın başka bir alanda yapabilir. Birine zarar verebilir. Küçük bir çocuğu dışarıdayken farklı bir şekilde taciz edebilir. Bunu bir hayvana da yapabilir.
Evet, kesinlikle.
O sebeple bulunmasını istiyorum. Gözümü her kapattığımda o sahne gözümün önüne geliyor.
Peki ben de tam olarak misiniz?
Sanırım bir daha binemeyeceğim metroya. Aynı zamanda dediğim gibi ben Güngören'de çalışıyorum ve toplam 3 vesaitte Kayaşehir'den Güngören'e gidiyorum. Buna otobüs de dahil olmak üzere. Kendimi soğukkanlı sanıyordum. O anda tepki verebilirim diye düşünmüştüm. Ama o anı yaşadığınız zaman öyle olmuyormuş, onu fark ettim. Videoyu çektiğimde kamerada cinsel organını gördükten sonra zaten elim ayağım titremeye başladı. Tansiyonum da düştü yüksek ihtimalle. O an ne yaptım, ne konuştum hiç hatırlamıyorum. Video kaydı nasıl kapandı onu hiç hatırlamıyorum. Çünkü çok büyük bir kargaşanın içerisinde kaldık. Birilerinin de sebebi olmak istemiyorsun bir noktada. Metro gibi bir yerde cinsel organını açıp da kendini tatmin etmeye çalışıyor. Bunu aslında biz sessiz kaldığımız için yapabiliyorlar. Sesimizi duyurabilsek, bir noktada bir yere varabilsek belki de yapmaya cesaret edemeyecekler. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Videoya çektim seni, farkında mısın? Güvenlik nerede ya? Cinsel organını açmış adam. Videoya çektim ya. Terbiyesiz.
Nasıl bir şey yapmadın?
Video var. Bak kayıt var.